Evet arkadaşlar, merhaba. Hmm, Böyle dolandırıcılara sonra diyenlere bakın, şu kıza, şu kıza sonra diyor, e, kandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben, ben tabi zengin buldu, tanıtım yapacağım. Fluff arıyorum arkadaşlar sizin için. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Fakat yani benim fluff almamı engelliyorsunuz. Yani beni takip etmeyenler var daha. Kanalım büyümedi biliyorum ama yani dört aboneye ulaştım. Yani kimler abone oldu bilmiyorum. Dikkat edin lütfen. Bu arada arkadaşlar fluff bulamıyorum. Ee, size kıyafetleri tanıtacağım. Açı, açışı yapamadım. O kız yüzünden. Arkadaşlar sakın kanmayın böyle siz şeyleri. Siz siz olun. Ki kay, kanmayın. Ee, işte e, böyle arkadaşlar. Şimdi tanıtım yapacağım. Ben şöyle karakter yaptım. Böyle. Arkadaşlar bu. Yani durun. Yeni kıyafet bu arkadaşlar böyle. Böyle bir karakter yaptım. Ayakkabılarının arkada bekleyin durun göstereyim. Ayakkabılarının arkasından kelebek çıkıyor ama şu an göstermiyor, çıkartmıyor. Sonra e, bu yüz geldi. Tabi. Üst, yani böyle bir avatar. Hmm, üstü bence güzel, gayet güzel, sportif bir kıyafet ve çok tatlış. Ben kanat olarak bunu yaptım. Bence çok güzel arkadaşlar olmuş. Ee, arkadaşlar ama arkadaşlar bulmaya çalışıyorum hala fluff. Bakın. Sahra Y T Fluff. Arkadaşlar ben daha YouTube'a yeni başladım. Yani e, böyle eleştirmeler olmasın. Yani sen edit yapmayı bilmiyorsun, şarkı yapmayı bilmiyorsun işte falan filan. Yapmayın lütfen. Ben çekiliş yapmak için topluyorum.
Sizin için çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bak yine reddettim mesela. Ee, ben ikinci bir fluff bulana kadar çekiliş petimiz olacak. Ee, yani yakında çekiliş yapmayı düşünüyorum. Tabi abonelerim yükselirse yirmi abone falan, yirmi aboneye özel çekiliş yapacağım. Fluff çekilişi arkadaşlar. O zamana kadar bulmuş olurum. Ee, ondan sonra arkadaşlar şöyle bir yanında bir şey geliyor. Arkadaşlar benim normalde fluff'ım vardı. İki tane. Buna verdim. Bence çok güzel yani. Zaten iki tane vardı. Bir tane yoktu. Bakın. Tatlım, eğer bunu geri almak istiyorsan arkadaş olmamız gerekti. Arkadaşlar adımı değiştirdim. PomniTV doksan bir seksen sekiz üç isteyenler. Böyle. Ee, böyleydi arkadaşlar. Böyle kısa bir duyuru yapmak istedim. Tanıtım videosu. Sonra şöyle bir araç geldi. Biliyorsunuz ki. Böyle. Yani fazla da bir özelliği yok. Kötü aslında. Beğenen arkadaşlarımıza da saygı duyuyorum. Sonra şöyle bir yumurta geldi. Ee, böyle diz gibi bir şey çekmeyi planlıyorum. İki abla kardeş birbirlerini bulmaya çalışıyorlar diye. Sonra arkadaşlar bunu böyle bir şey var. Bu da bence e, tatlı bir şey, yani güzel bir şey. Dinozorları sevenler için, tarihi eserleri sevenler için çok güzel bir şey. Dinozor güncellemesini ben alamamıştım arkadaşlar. Maalesef ki o zamanlar YouTuber değildim. Bir de arkadaşlar ben her gün size böyle kreatör olmak için video atmıyorum. Ben tam eğlendiğim için de atıyorum. O zaman arkadaşlar hemen kısa bir şey yapacağım. Geçit gibi bir şey. Ee, arkadaşlar. Yani admin, yani bu eteğin altına görünme, görünmeyen bir şey koysaydım keşke ama yine de var. O da olur. Admin. Admin. Arkadaşlar dediğim gibi ben kreatör olmak için bunları çekmiyorum. Ben hem eğlendiğim için hem de kreatör olmak için çekiyorum ki e, bazı diğer YouTuber'ları sevmeyenler için, gıcık kapanlar için e, Ben de sizi zorlamıyorum tabii ki de. Onları da izleyebilirsiniz. Ee, fakat yani beni de izleyebilirsiniz. Ben sizi hiç zorlamayacağım arkadaşlar. Ee, onları daha faydalı buluyorsanız onları ben kreatör olduğumda size her şeyi teker teker tanıtırım. Bir şey olmaz. Ben sabırlı bir insanım. Ee, ama Hera abla seni de buradan seviyorum. İlk kreatör oldun arkadaşlar. Ben aradan içerik çalmıyorum. Zaten çalmam da öyle bir şey yapmam. Ee, ondan sonra içeriğimi çaldı falan filan diyenler için bir şey demek istiyorum. Ee, yani şey olabilir yani görüp de yani bu çalmak değil istemek gibi bir şey. İçeriğimi çaldın denmez yani öyle. Ee, mesela istemiş gibi olur. Mesela ben ben Erhan'ın bir tane konusunu çok beğendim, istedim arkadaşlar. Ama böyle gıcık kapanlar yani e, gerçekten çalanlar diyelim. Mesela sen benden çaldın da maldın da diyenler. Onlar e, onlara evet onlar gerçekten çalıyor. Neptün sanırım kreatörsün çünkü bunun var. Evet. Arkadaşlar Neptün sanırım kreatör, eğer onun kanalı varsa bana söyleyin. Yazın yani onun takipçisiyseniz. Vermeyeceğim. Evet. Evet. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir duyuru yaptım. Ee, kanalımı izleyip de gıcık kapanları zorlamıyorum. İsterseniz izleyin, istemezseniz izlemeyin. Arkadaşlar ben daha YouTube'a yeni başladım dediğim gibi. Her şeyi yapmayı bilmiyorum. Sadece video çekmeyi biliyorum. Edit yapmayı bilmiyorum. Shorts çekmeyi biliyorum. Müziklemeyi falan filan daha öğreneceğim arkadaşlar. Ee, ekran fotoğrafını yakında yapacağım zaten. Lütfen yani böyle dalga geçmeyin. Dalga geçenlerin yorumlarını zaten sabitlemiyorum. İlk yorumları dediğim gibi sabitleyeceğim. Bu da böyle bir duyuruydu arkadaşlar. Bakın mesela size bir şey göstereceğim. Ee, bazı gerçekten olanlara mesela Özge hesabı diyelim. Ona bak bazılarını sahte diyor. Onların numaraları değiş, değişti. Lütfen onlara da saygı duyun. Onlar da birer YouTuber. Biz YouTuber olarak çok zor işler çekiyoruz. Yani çok zor şeyler çekiyoruz. Siz YouTuber olmadan bunu bilemezsiniz. Tamam mı? Canlı yayına sohbet yazamıyorsanız, ben canlı yayın yapmayı da öğrendim arkadaşlar. Hemen öyle dalga geçmeyin. Yakında sizin de başınıza gelir. Siz de bir gün YouTuber olursunuz belki. İşte arkadaşlar ben de canlı yayın yaptığımda eğer yazamayanlar oyuna gelip oradan yazabilir.
Yani e, adımı yani adımı bilenlerin yakınlarımdan adımı iş, ifşalamalarını istemiyorum. Onların yorumlarını zaten yorumları yasaklarım arkadaşlar zaten o zaman. Lütfen benim gerçek adımı biliyorsanız söylemeyin. Yani ee, öyleydi arkadaşlar. Yani artık her gün video atacağım diyeyim. İşimin olduğu günler atmayabilirim. Dediğim gibi dalga geçmeyin. Biz kreatörler olarak zor işler çekiyoruz. Sizler için video yolluyoruz. Yollamaya çalışıyoruz. Yani onları bazı editleyemeyenler var. Editleyenler daha çok uğraşıyor tabii ki de. Onlara buradan bir saygım var. Ama arkadaşlar bakın böyle dolandıranlara dikkat edin. Ben hiç dolandırılmadım değil. Tam bir kere dolandırılabilirsiniz ama sonra bunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra dedikleri an bunu alıp şimdi diyeceksiniz. O eğer hayır derse takastan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dolandırılacaksınız. Adı hacker olanlara bulaşmayın bile. Hemen oyundan çıkın arkadaşlar. Çünkü bazıları gerçek hacker. Ee, böyleydi arkadaşlar. Yani flap veren arkadaşımız eğer çekilişe katılmayacaksa ya da katılacaksa da verebilir. Bu arada buradan zengin hesaba çok çok teşekkür ederim. İlk benim o takipçimde. O zaman görüşürüz.